Yılın en şanslı günü Akshaya Tritiya. Akshaya Tritiya, Hindu takvimine göre önemli bir gündür ve genellikle Nisan veya Mayıs aylarında festival olarak kutlanır. Bu yıl on Mayıs iki bin yirmi dört tarihine gelmektedir ve yılın en şanslı günü olarak geçmektedir. Hindu takvimine göre ayın en parlak üçüncü günü olarak kabul edilir. Akshaya kelimesi Sanskritçe'de artan veya çoklayan anlamına gelir. Bugünün bereket getirdiğine inanılır. Baharın gelişini temsil eder. Hindu astrolojisine göre Akshaya Tritiya'nın yapılan her türlü iş ve yatırım için olumlu sonuçlar getirdiğine inanılır. Bu nedenle evlilikler, işe başlamak, ev satın almak veya yatırım yapmak gibi büyük kararlar için uygun bir zaman olarak kabul edilir. Hindu kültüründe Akshaya Tritiya'nın evlenmek için de uygun bir zaman olduğuna inanılır. Finansal açıdan bugün de yatırım yapmak veya yeni iş girişimlerinde bulunmak için uygun bir zaman olduğuna inanılır. Altın ve gümüş gibi kıymetli metallerin alımı da yaygındır. Abone ol.